Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Tarihçi Erhan Afyoncu, T B iki SİHA'ları yapan Bayraktar ailesiyle ilgili çarpıcı gerçeği açıkladı. Bunu unutuyorlar. Değerli izleyenler, Avrupa, Asya ve Afrika'daki dengeleri değiştiren Türkiye'ye operasyonel yetenek kazandıran Bayraktar SİHA'lar, dünyada büyük ses getirirken içerideki bazı kişileri rahatsız ediyor. İşte bu isimlerden birisi de Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan oldu. Babacan terör örgütünün siyasi uzantısı H D P'nin eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'a özgürlük talep ederken, iktidara gelince dokunacağız diyerek Selçuk Bayraktar'ı açık bir şekilde tehdit etti. Ali Babacan'ın tepki çeken çıkışı Türkiye gündeminde yer bulurken ünlü tarihçi Erhan Afyoncu, Bayraktar ailesinin ilke edindiği düsturu sosyal medya hesabından paylaştı. Baykar Teknoloji bütün Türk İslam dünyasının son dört yüz yılda yaptığı en önemli harp silahını milletimize armağan etti. Türk SİHA'ları savaş anlayışını değiştirip yeni bir savaş konsepti geliştirdi. Saldıranlar Namık Kemal'in şu şiirinin Bayraktar ailesinin yıllardan beri düsturu olduğunu unutuyorlar. Felek her türlü esbabı cefasını toplasın gelsin, dönersem kahpeyim, millet yolunda bir azametten. Bayraktar ailesi kimdir? Her dönem engellerle karşılaşan ve milli üretimden geri duran Türkiye'nin İKEA ve SİHA'larının üretildiği Bayraktar fabrikalarında Özdemir Bayraktar ve ailesinin nedenli yoğun bir çalışma yürüttüğü daha önce Selçuk Bayraktar tarafından anlatılmıştı. Özdemir Bayraktar'ın vefatının ardından Selçuk Bayraktar'ın Akıncı TİHA'nın teslim töreninde babasının bu öyküsünden gururla bahsettiği anlar tekrar akıllara geldi. Çizimi ve kavramsal tasarımı tamamen Özdemir Bayraktar'a ait olan Akıncı TİHA'nın teslim töreninde Selçuk Bayraktar, Milli İHA geliştirmede Bayraktar ailesi olarak hep birlikte çalışıyoruz. Evlenene kadar ben iş yerinde yatıp kalktım, annem ve babamsa hala fabrikada yaşıyor. Bizimle birlikte çalışmaya devam ediyor ifadeleriyle ailesinin bu alandaki yoğun çalışmalarını gözler önüne sermişti. Selçuk Bayraktar, babası Özdemir Bayraktar'ın mücadelesini şu sözlerle aktarmıştı. Babam Özdemir Bayraktar çocukluktan beri havacılık duygusunu bizlere aşılamıştı. Birilerinin yurt dışına bağımlı olma zorunluluğu milletimize olan sorumluluğumuzun önüne geçemez. Öyle de oldu. iki bin yirmi üçte başlayan yolculuğumuzda ülkemizin taktik sınıfındaki ilk aracına koştuk. Şimdi de havacılıkta gelişmiş ülkelerin dahi almak için sırada beklediği, şu an ondan fazla ülkeyle sözleşmesi imzalanmış, Türk mühendisinin özgün tasarımı Bayraktar T B iki SİHA'yı ülkemize kazandırdık. Bu sayede Baykar gelirlerinin yüzde yetmişinden fazlasından ihracat elde ediyor. Akıncı'nın kendine özgü bükümlü kanat yapısı, kuştan çok uçan bir balığa benzemesi ve kavramsal tasarımı babam Özdemir Bayraktar'a ait ifadelerini kullandı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.